Türk Polis Teşkilatı'nın 180. kuruluş yıl dönümü ve 10 Nisan Polis Haftası kutlamaları kapsamında ülkemiz genelinde birbirinden farklı etkinlikler düzenlenirken, Bodrum ilçesinde düzenlenen etkinliklerle ilçede büyük bir coşku yaşandı. Bodrum ilçesinin simge yapılarından birisi olan tarihi Bodrum Kalesi'nin gece saatlerinde kırmızı ve mavi ışıklarla aydınlatılması ise yaşanan coşkuyu daha da arttırdı. Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü personeliyle Bodrum ilçesinde yaşayan çok sayıda vatandaşın katılımıyla gerçekleştirilen birbirinden farklı ve anlamlı etkinliklere geçmiş yıllara göre daha da fazla katılım olurken, etkinliklere kamu kurum ve kuruluşlarıyla sivil toplum örgütlerinin temsilcilerinin yanı sıra çok sayıda emekli emniyet personeli, engelli vatandaşlar, şehit aileleri ve gazilerin de katılım sağladılar. Bodrum ilçesinde tatil için bulunan yabancı turistlerin de ilgiyle takip ettikleri etkinlikler ilçede büyük bir coşkunun yaşanmasına neden oldu. Etkinliğe katılan bazı vatandaşlar da Bodrum ilçesi polis sorumluluk bölgesinde huzur ve güvenin en üst seviyede sağlanması için gece gündüz demeden büyük bir özveriyle çalışan polis teşkilatı görevlilerinden duydukları memnuniyeti dile getiren vatandaşlar, İlçe Emniyet Müdürü Mehmet Darendeli'ye teşekkür etmeyi unutmadılar.